Kıymetli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle HOLOCHAIN'i inceleyeceğiz. HOLOCHAIN'in projesini, toplam ve dolaşımdaki arzını, fiyatı ne, hangi borsalarda var, gelecek vaat ediyor mu? Gelin bunlara cevap arayalım. Değerli dostlar, bildiğiniz üzere bir sonraki videomuzun konusunu siz seçiyorsunuz. Bir önceki videoda diğer videomuz hangi proje üstüne olsun diye soru sordum ve gelen yorumları ankete çıkardım. Anketi HOLOCHAİN %67 ile kazandı ve bu videomuz bu yüzden HOLOCHAİN üstüne olacak. Değerli dostlar, ben sizlere white paper'ı özetlemeye çalışıyorum. Aslında özetlemek çok zor ama elimden geldiğince projenin hem tüm detaylarını anlatıp hem de bütün uygulamalarını göstermeye çalışıyorum. Videolar 10-15 dakika, bazen 25 dakika olduğu oluyor ve bu videoların ilgi görmediğini, daha çok kısa anlatımın ilgi gördüğünü gördüm. Bu yüzden ben de bundan sonraki videoları projeyi daha hızlı şekilde, özet şekilde anlatıp fiyat tahmin bölümüne bakıp videoyu kapatmayı düşünüyorum. Gene sizlerden gelen talep doğrultusunda video uzunluğunu bu şekilde ayarlayabiliriz. HOLOCHAIN'i de elimden geldiğince kısa tutmaya çalışacağım. Hızlıca projeyi anlatmaya çalışacağım. HOLOCHAIN'in sitesine girdiğimizde What is HOLOCHAIN dediğimizde HOLOCHAIN bizlere kendisini güvenli, güvenilir, hızlı, eşler arası uygulamalar oluşturmaya yönelik açık kaynaklı bir çerçeve olduğundan bahsediyor. HOLOCHAIN uygulamaları sunuculara bağımlı olmak yerine kullanıcı cihazlarına güvenli ağlarda doğrudan birbirine bağlanır diyor. HOLOCHAIN bizlere diyor ki bizde blockchain yok, bloklar yok ama blockchain'den çok daha güvenliyiz diyor. Yani hatırlayın, önceki videolarda sizlere neyden bahsetmiştim? Proof of Work'ten, Proof of Stake'ten, hisse kanıtı, iş kanıtı, Bitcoin'in, Ethereum'un kullandığı sistemlerden bahsetmiştim. HOLOCHAIN diyor ki biz bunları kullanmıyoruz. Bunlar riskli, hızı düşük, komisyonu çok fazla, bir işlem yapmak istediğinizde sistem bazen tıkanabiliyor. Bu yüzden biz blockchain kullanmıyoruz, kendi chain'imizi kullanıyoruz demek istiyor aslında. HOLOCHAIN'de kişiden kişiye dağıtık bir ağ var. Yani sisteme aslında her kullanıcı kendi cihazıyla sisteme katılabiliyor. Yani Bitcoin'deki gibi, Ethereum'daki gibi sunucu yok. Herkesin onayını gerektiren bir işlem yok. Bu yüzden daha hızlı olduğunu söylüyor. Ve bakın, sisteme siz de katılın diyor. 8 GB RAM'den, yüksek hızlı internetten ve diğer özelliklerden bahsediyor. Bu özellikler varsa HOLOCHAIN ağına katılabilirsiniz. Bakın değerli dostlar, mesela şu anda yaygın olarak kullanılan para sistemimizde merkezi bir ağın olduğu, mesela kredi kartıyla bir ödeme yaptığınızda karttaki para önce merkeze gider, sonra karşıya gider. Blockchain'de hatırlayın, buna nazaran çok daha merkeziyetsiz bir yapı var. Ama blockchain'de de bir blok üretebilmek için hepsinin onayını almak gerekiyor ve ondan sonra blok üretiliyor. HOLOCHAIN'de ise durum farklı. HOLOCHAIN kişiden kişiye dağıtık bir ağdan bahsediyor. Yani buradan bir ödeme almak istediğinizde buradaki node'ların hepsine sormuyor. Bazı node'ların onayını alıyor ve hemen hızlıca işlemini gerçekleştiriyor. Bu yüzden blockchain'e göre çok daha hızlı, komisyon da çok daha düşük olduğundan söz edebiliyoruz. HOLOCHAIN'in dezavantajı nedir blockchain'e göre? Blockchain'de bir blok üretiliyor, tüm node'lara gönderiliyor. Yani o bloktaki bütün bilgiler herkeste yer alıyor.
Ama HoloChain'de öyle bir durum yok. Sistemi meşgul etmemek için bu kişinin verileri sadece kendi cihazında yer alıyor. İşte bu cihaza bir zarar geldiğinde, bir sistemden çıktığında, yok olduğunda bu veriler siliniyor mu? Burada işte bir soru işareti kalıyor. HoloChain silinmediğinden, buraya bir DNA bıraktığından, yani bir iz bıraktığından ve bu verilerine devam ettiğinden söylüyor. Ama burada bir veri kaybından da söz edebiliyoruz. Yani bu konuda çalışmalar devam ediyor. Bir sonraki resimde daha detaylı göstereceğim sizlere DNA sistemini. Ama dediğim gibi blockchain'deki gibi herkese bütün bilgileri göndermediği için burada veri kaybı konusu biraz daha riskli olabiliyor. HoloChain kendi DNA diyagramını göstermiş burada. Her DNA'nın birbirleriyle yeni eşler, yeni veriler, bütünlük ihlalleri ve ağ sağlığı hakkında dedikodu yapan kendi özel şifreli eşler ağı vardır diyor. Bir HoloChain ağında kaynak zinciri eylemlerinizi ve genel girişlerinizi bunlara tanık olan, doğrulayan, kopyalarını tutan rastgele seçilmiş meslektaşlarınızla paylaşırsınız diyor. Özel verilere sahip bir kaydı kaydettiğinizde giriş verileri kaynak zincirinizde kalır ancak kaydın eylem kısmı paylaşılmaya devam eder diyor. Yani işte bu bahsettiğim veri kaybı konusu burada biraz daha karmaşık. Güzel bir sistem, uygulayabilirlerse harika bir sistem. 5-6 yıldır üstünde çalışıyorlar. Hatta bununla HoloChain'le Web3 uygulamaları arasında köprü kurmaya çalışıyorlar. Umarım çok daha güzel yere gelirler. Ve bakın devamında diyor ki bu ağ dağıtılmış karma tablosu adı verilen tüm genel verilerin dağıtılmış bir veri tabanını tutar diyor. Bu anahtar olarak içerik karmalarına ve değer olarak hem kayıt verilerine hem de meta verilere sahip büyük bir anahtar deposudur. Dağıtılmış karma tablosunun küçük bir parçasını tutar. Dolayısıyla katılımın yükü herhangi bir acı verici değildir diyor. İşte zaten bu yüzden sistem çok daha hızlı oluyor. HoloChain White Paper'ında mesela HoloChain'in bir uygulamasını göstermiş. Bir ada ana karaya radyo bağlantısıyla bağlanıyor. HoloChain uygulamasını kullanarak birbirleriyle iletişim kuruyorlar. Tamam, bir sorun yok. Sonradan diyor ki bir kasırga her iki radyo kulesini de yok ediyor. Bakın adalılar anakaradakilerle konuşamıyor ve bu nedenle bazı DHT, yani daha önce bahsettiğim dağıtılmış karma tablosu komşularına ulaşamıyor diyor. Ancak herkes hala fiziksel komşularıyla konuşabiliyor. Verilerin hiçbiri kaybolmuyor. Ancak her iki tarafta tamamına erişemiyor diyor. Yani aslında burada da riskinden bahsetmiş kendi kendine. Her iki tarafta da tüm ajanlar yaylarını genişleterek dayanıklılığı artırmaya çalışıyor. Bu arada her zamanki gibi çalışıyorlar, birbirleriyle konuşuyorlar ve yeni veriler yaratıyorlar diyor. Ve sonradan radyo kuleleri yeniden inşa ediliyor, ağ bölümü iyileşiyor, yeni veriler genelinde senkronize ediliyor. Bu noktada herkesin yay boyutlarını küçültme ve aşırı gereksiz verilerini budama seçeneği olduğundan söylüyor bizlere. Her ne kadar deneyim onlara başka bir kasırganın gelmesi durumunda aşırı telafi etmenin en iyisi olabileceğini göstermiş olsa da diye bizlere söylüyor. Bu Translate biraz farklı çevirmiş ama konuyu, HoloChain'i, projesini bir tık anladığınızı düşünüyorum. HoloChain'in piyasa değeri 272 milyon dolar. En düşük bakın 0.302 senti görmüş. En yüksekte 0.03 senti görmüş boğa döneminde.
Şu dönem ben iyi hatırlıyorum. HOLOCHAİN duyuldu. Çok büyük bir sıçrama yapmıştı bakın. Sonradan gene büyük bir düşüş yaşadı ve şu anda da seviyesi 0.0016 seviyelerinde. HoloChain'in arzına baktığımızda 172 milyar 288 milyon arzı olduğunu, toplam arzın 177 milyar 619 milyon olduğunu görüyoruz. Maksimum arzda bir sonsuzluk işareti var. Şimdi normal bir proje olsa maksimum arzında sonsuzluk işareti olunca ben kıllanırdım. Aklımda soru işareti olurdu, sahibini araştırırdım. Projeye bayağı bir güvenmem gerekirdi ki yatırım yapayım. Ama HoloChain'de durumlar biraz daha farklı. Yani şurayı düşünün, mesela maksimum arzına 200 milyar deseydi, eğer o 200 milyar kullanıldığında, yani HOLOCHAİN biraz daha farklı olduğu için maksimum arzı belli olduğunda sistem tıkanabilirdi. Bu toplam arzı artıracaklarını düşünmüyorum. Ama tabii kendi düşüncem, yatırım tavsiyesi de değildir. Tamamen burada risk almak almamak size kalıyor. Ama projeye bakıyorum, ekibe bakıyorum. Her şey muazzam. Yatırım yapıp yapmamak size kalmış. Tüm adreslerine baktığımızda 118 binden fazla holders olduğunu görüyoruz. Bakın Binance'de iki tane burada cüzdanda %16'sı %11'i var. Onun dışında %6, %4, %3, %2'lik cüzdanlar burada bizleri karşılıyor. Ve onun dışındaki cüzdanlar da %1'in altında. Hangi borsalarda var? Binance'de olan zaten her borsada oluyor. Binance'de, Coinbase'de, Bybit'te, Huobi'de, Gate.io'da tüm borsalardan erişebiliyorsunuz. Telegram'ına baktığımda 7800 üyesi olduğunu gördüm. Çok şaşırdım. Çok daha büyük sayılar bekliyordum. Baktığımda da 110.000 takipçisi olduğunu gördüm. Böyle bir projeye göre gene şaşırttı beni. Çok daha büyük takipçiler bekliyordum. Sosyal medya konusunda biraz sınıfta kalmış olarak gözüme çarptı. Bu videodaki bilgilerin yatırım tavsiyesi olmadığını, tamamen bilgilendirme ve tanıtım amacıyla hazırlandığını unutmayın diyorum. Yatırım yapıp yapmamak, risk alıp almamak tamamen size kalmıştır. Değerli dostlar, öncelikle abone olan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Eğer kanala abone olursanız, videoları beğenirseniz, paylaşırsanız bizleri çok mutlu edersiniz. Ve böylelikle abone sayımız arttıkça da video kalitesi çok daha güzel hale gelebilir. Ve bakın bizleri izleyen kullanıcıların %92,5'u da abone olmayan kullanıcılar. Eğer hala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarsanız bizleri çok sevindirirsiniz diyorum. Ve sizlere soruyorum, bir sonraki videoda hangi coin tanıtalım? Yorumlara yazın. Yorumlardan sonra ben anketi açayım. Ankette kazanan projeyi tekrardan sizlere sunmaya çalışayım. Video süresiyle ilgili de yorumlarınızı belirtirseniz ben de bundan sonraki videolarda süreye ona göre daha çok dikkat ederim. Bu video biraz ortalama bir süre oldu. Hızlı anlatmaya çalıştım ama sonuçta HoloToken birçok konusuna da değinmedim. HoloFuel'e, HoloPort'a birçok projesi de vardı. Onlara değinemedim hızlıca bitireyim diye. Ona rağmen gene uzun oldu. Yorumlarda belirtin, ona göre videoların süresini ayarlayalım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.